Merhaba arkadaşlar. Bugün Miray Su'nun doğum günü. Bu arada ben Defne.
Ben Elif.
Ben Mehmet. <laughs> Evet, bugün Miray Su'nun doğum günü ve biz ona hem doğum günü hem ve ikisini bir arada yapacağız.
Hem de kışkırtma yapacağız. Evet.
Nasıl olacak planımızı anlatayım. Mehmet'le Elif kavga ediyormuş gibi yapacağız. Ben o sırada ortada böyle çömelmiş olacağım.
Bu da ortadan çıkacak.
Ve Miray Su'yu çağırmıştım da Miray Su da haliyle ne yapıyorsunuz, niye kavga ediyorsunuz diyor, ortaya girecek. Sonra ben ortadan iyi ki doğdun Miray O zaman
Doğdun diye çıkacak. 1, 2, 3, geç.
Evet arkadaşlar, hemen biraz sonra gelecek. O yüzden siz ayarlayalım.
Ya hayırdır ya? En güzel hediyeyi ben aldım. Hayır, ben aldım. Ya yalan atma ya. Sen ne aldın ki?
Geldi geldi.
Ben aldım.
Birbirinizi ittirin. Gel. Ay, anahtar varmış.
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Ne oluyor? Niye dövüşüyorsunuz?
İyi ki doğdun.
Bayılacak mısınız? Niye kavga ediyorsunuz? Nereden geldi aklınıza böyle bir şey?
Anne. Video çekmek geldi.
Yani.
Öyle yaptık biz de.
Aklımıza uçu falan.
Lan kamera ne alaka? Dedim ya video diye. Oradan da mı?
Dedik. Anlamadım. Nereden aklınıza geldi bu?
İşte.
Yani videolarda hepimiz görüyoruz. Yani bizim de aklımıza geldi.
Geldi.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Küçük konuk. Küçük konuk.
Bırak. Bırak.
Asel de var. Küçük konuk.
Evet.
Sadece
Arkadaşlar, siz biliyor muydunuz yoksa bana şaka mı yaptınız? Evet arkadaşlar, bugün benim doğum günümdü. Şimdi ben anlatayım. Kardeşlerime çok teşekkür ediyorum ve bu videoyu kapatıyorum. Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.